İdari işlem unsurları. İdari işlemler, idari makamlar tarafından gerçekleştirilen ve hukuki sonuçlar doğuran işlemlerdir. İdari işlemlerin unsurları, işlemi oluşturan temel unsurları ifade etmektedir. İşte idari işlemlerin temel unsurları. Birinci yetki, idari işlemin geçerli olması için, işlemi gerçekleştiren idari makamın bu işlemi yapma yetkisine sahip olması gerekmektedir. Yetki, idari makamlara kanunlar, tüzükler, yönetmelikler veya diğer hukuki belgeler tarafından verilebilir. İkinci hukuki dayanak, idari işlemin hukuki bir dayanağı olmalıdır. İşlemi gerçekleştiren idari makamın, yasal düzenlemeler veya diğer hukuki kaynaklar tarafından yetkilendirilmiş olması anlamına gelir. Hukuki dayanak, idari işlemin meşruiyetini ve yasal temelini sağlar. Üçüncü amaç, idari işlemin bir amacı olmalıdır. Bu amaç, genellikle kamu yararına veya hizmetine yönelik olur. İdari işlem, bu amacı gerçekleştirmek için idari makam tarafından yapılır. Dördüncü taraflar, idari işlemin tarafları, işlemi gerçekleştiren idari makam ve işlemden etkilenen kişi veya kişilerdir. İdari işlem, taraflar arasında bir ilişkiyi düzenler veya değiştirir. Beşinci içerik, idari işlemin içeriği, idari makamın kararı, talimatı veya eylemi olarak ifade edilir. İçerik, idari işlemin taraflar arasında ne tür bir hukuki sonuç doğurduğunu belirler. İçerik, genellikle yazılı bir belgede veya ilgili mevzuatta açıkça belirtilir. Altıncı tebliğ, idari işlemin tebliği, işlemi gerçekleştiren idari makamın işlemi taraflara bildirmesi anlamına gelir. Tebliğ, işlemin tarafların bilgisine sunulması ve onların haklarını ve yükümlülüklerini yerine getirmeleri için gerekli bilgilerin sağlanması açısından önemlidir. Bu unsurlar, idari işlemlerin temel yapı taşlarını oluşturur. İdari işlemler, bu unsurların mevcut olması ve hukuka uygun bir şekilde yerine getirilmesiyle geçerli ve etkili hale gelir. Ayrıca, idari işlemlerde adil bir süreç izlenmesi, tarafların haklarının korunması ve gerekli hukuki güvencelerin sağlanması da önemlidir.